Hocam benim bu konuyla ilgili merak ettiğim bir husus vardı. Size de özellikle ara vermeden bunu sormak istiyordum.
Buyurun lütfen, buyurun.
Mesela bir aile ortamını düşünelim. Hep konuşuyoruz ya, işte anne babanın yol açtığı bir takım psikolojik sorunlar olabiliyor. İnsanlar üzerindeki etkilerinden hep bahsettik programlarımız boyunca ama bir aile ortamında anne ve baba her iki çocuğa da aynı şekilde davranıyor mesela. Her ikisi de belli başlı travmalardan veya korkulardan geçmiş oluyor ama bir çocukta bunun etkileri biraz daha ağır oluyor ama diğer çocuk bunu bir şekilde atlatmış ve hayatına da devam etmiş oluyor. Atlatamayan insanın üzerine çok fazla düşüldüğü için hayat boyunca sanki orada kendisine bir konfor alanı da oluşturuyor mu? Mesela bir noktadan sonra bir kurban rolüne bürünüyor ve büründüğü o rolle aslında hayatını bir şekilde idame ettirdiğini ve bu şekilde bir varlık bulabildiğini de görüyor. Yani bu insanlarda biraz konfor da oluşturuyor mu sizce? Bunu da merak ediyorum. Evet, bazen hepimiz zor zamanlar yaşıyoruz. Bazı insanlar belki psikolojik rahatsızlıklara biraz daha meyilli de olabiliyorlar. Belki mizaç olarak bilmiyorum ama gün sonunda bunun konfor alanını hisseden insanlar da bunu sürdürmek noktasında biraz daha meyilli oluyor mu sizce? Mesela aynı olayı yaşayan iki çocuk üzerinden, iki kardeş üzerinden değerlendirdiğimizde, baktığımızda.
Değerli hanımefendi, bizim her bir ferdin ayrı ayrı mizacı var.
Hı hı.
Bu mizaca göre konuşulanlardan öğrendiği de farklı, etkilenme biçimi de farklı, bunu dışarıya yansıtması da farklı.
Evet.
Hani bir ara şöyle bir örnek vermiştim ya, benim önümde 6 çocuğum var.
Evet.
6 tane şeffaf bardak var önümde, 6 tane de renk var.
Hı hı.
Biri gri, biri koyu gri, biri toz pembe, biri pudra rengi, öteki yeşil, öteki mavi, öteki işte kahverengi, açık kahverengi. 6 tane farklı renk var.
Evet.
Benim eğitimimin rengi de koyu kahve diyelim.
Evet.
Beyaza damlattığımda ayrı, maviye damlattığımda ayrı, pudra rengine damlattığımda ayrı. Hepsinde farklı bir etki yapacaktır. Bu normaldir.
Evet.
Mizacı farklı olan, kiminin mizacı sakin olur. Hiç istemezsen verirsen alır. O çocuğu ister hale getireceğiz, istemeye sevk edeceğiz. Onun durumu kendi içinde normali ama bu normali ben geliştirilmesi gereken bir potansiyel gibi görüp toplum içinde insan ilişkilerini sağlıklı bir şekilde yürütebileceği bir seviyeye doğru onu yükseltmezsem Talep etmeyen, başına vur ekmeğini al cinsten pasif, edilgen, insanların mobbingine maruz kaldığı halde gıkını çıkarmayan, ezilen ama asla itiraz edemeyen bir insanı ne yazık ki topluma sunmuş olurum.
Evet.
Buna anne baba olarak hakkım yok. Birisi çatır çatır hakkını alır. Annesi babası kendisini mesela seviyor, okşam, gel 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 ben seni işte öpmedim bugün der. Ya bir dakika der mesela, bir şekilde öper, alacağını alır gider. Ama ötekine sen gel kucaklayayım demeden gitmez. Bu bir mizaç özelliği. Çocuklarımızın bunu biz nasıl tanıyacağız? Herkesin mizaç eğitimi yok.
Evet.
Olması da gerekmiyor. Yani hani olursa iyi olur ama olması da şart değil. Neye göre yapacağız bunu?
Çocuklarımızı tanıyarak belki.
Çocuklarımızı göreceğiz, gözleyeceğiz.
Evet.
Onlarla birlikte olacağız. Onların üzerindeki belirtileri, tepkileri, talep durumlarını, bir iş yaparkenki seyirlerini, mesela içe dönük, sakin mizaçlı olanlar diğerleri gibi, mesela ben eli ayağı durmayan bir insanım, hızlıyım. Çabuk karar veririm, çabuk yaparım. Aklıma bir şey gelince paldır küldür onu hayata geçiririm. Ama bir başkası öyle değil. Bu benim normalim, o da onun normali. Ben biraz daha yavaşlamaya çalışacağım. Öteki yavaşta biraz daha ortaya gelmeye çalışacak. Çocuklara şöyle diyoruz. Ay bu çok yavaş. Ay ne kadar mızmız. Allah'ım o kadar sessiz ki. Şimdi bunları söyleye söyleye bu etiketler çocuğa yapışıyor. Ben zaten sessizim. Ben zaten mızmızın tekiyim. Ben zaten ya ay bu ağzını açamaz bir yerde. Aynen şunun gibi. Bizim bir yakınımız var da diyor ki bir gün diyor şeye gittik. Bir davete gittik. Tatlı dağıtılıyor. Ya ben şimdi yemeyeceğim dedim diyor. Yani ondan önce bir tatlı yemiştim. İkisi üst üste çok gelirdi. Ben şimdi tatlı yemeyeceğim dedim diyor. Bir daha tatlı da yok yok o tatlı sevmiyor dediler diyor. Sesimi çıkartmadım diyor. Adım çıktı tatlı sevmiyor. Ya ben tatlı seviyorum. Bir kere tatlı yemedim diyerek. Şimdi bir yere gidiyoruz. Ay o tatlı ya seviyorum verin. Yok yok sen bunu ye diyerek bana tatlı vermiyorlar. Ötekini veriyorlar diyor. Ne oluyor böylece? Birisine taktığınız lakap demeyeyim de yüklediğiniz etiket ne oluyor?
Evet. Etiket belki, evet.
Onun artık burada hani itiraz ediyor, ben böyle değilim diyor ama millete laf anlatamıyor. Bazen de şahıs bunu benimsiyor. Ben sessizim, ben uyuşuğum, ben pasifim, ben zaten itiraz edemem. Bunu benimsiyor ve buna uygun davranmaya başlıyor. Ve bu onun doğal karakterine yansıyor. Bu çok tehlikeli bir şey.
Dönüşüyor artık, değil mi?
Sakin olan çocuğumuza, ay bu kadar yavaş olma, hadi şöyle yapsana, böyle yapsana, çok yavaşsın, hadi çabuk yesene dememize gerek yok. Bunu kesinlikle dememeliyiz ve Çocuğun bir alışma hızına, yapma hızına uyum sağlayalım. Önce onu olduğu gibi kabul edelim. Daha sonra yavaş yavaş hızlandırmaya çalışalım. Yavaş yavaş biraz daha hızlı olabilir misin? Tatlım şunu yapabilir misin? Şu saate kadar bitirebilir misin? Diğerlerine de söyleyelim ki hani umumi tek söylüyor gibi olmasın. Mesela birisi ben şunu alacağım, bunu alacağım der, o sessiz kalır. Sana ne alayım? Senin de aklına takılan almamı istediğin bir şey olursa bana söylersen çok mutlu olurum.
Evet.
Hadi söyle bakayım şimdi sana ne alayım gibi onu da talep eder hale getireceğiz. Dolayısıyla eğer çocuk sessiz olmasının, mazlum olmasının ödüllendirildiğini fark ederse o konfordan tam da söylediğiniz şey asla çıkmak istemez.
Evet.
Fakat
Yetişkin insanlar için bile böyle bence. Sadece çocuklar için de değil sanki.
doğru ama daha sonra bunun ne kadar yanlış, ne kadar zararlı olduğunu anlasa bile dışarı çıkmak için cesareti olmaz.
Evet. Evet.
Daha önce de anlattım ama tekrar anlatayım. Bizim çok değerli psikoterapist bir arkadaşımız vardı, isim vermeyeyim. Çok başarılı halen, Allah razı olsun, çok güzel çalışmalar yapıyor. Ailesi Fransa'da yaşıyor. Kendisi İstanbul'da teyzesinin yanında yaşıyor. Diyor ki beni pırıl pırıl giydirirdi teyzem. Kapıya bırakırdı. Benim güzel oğlum, benim akıllı oğlum, söz dinleyen oğlum. Arkadaşları gibi koşup oynamaz, üstünü başını toz toprak etmez. Buradan kapıdan ayrılmaz der, beni bıraktırır, beni kapıya bırakırdı diyor. İki adım ötemde arkadaşlarım oynardı, içim giderdi diyor. Ya oynayacağım ben çocuğum. İşte teyzem bana öyle dedi ya. Ben buradan çıkamam.
Ayrılamam.
O ödülü kaybetmekten korktuğum için hareket edemedim. Özgüvenimi kaybettim. Sosyal olma becerimi kaybettim. Oyun oynama haklarımı kaybettim. Kendime güvenmeyi, kendime inanmayı o kadar çok kaybettim ki diyor. Ondan sonra ben yıllarca sosyal fobik oldum. İnsan ilişkilerinde bir türlü sağlıklı bir noktaya gelemedim. Yıllarca sosyal fobi tedavisi oldum, terapisi oldum ben diyor. Ne oldu şimdi? Yani çocuklarımızın normal halini bilmeden bizim zihnimizdeki bize iyi gelen halin normal olduğunu düşündüğümüzde bu çocuklarımız için kimi zaman çok kötü bir eziyete, kimi zaman inanılmaz bir mahrumiyete sebep olabilir. Hiç kimsenin buna hakkı yok.
Evet.
Çocukları emanet ve kendi ihtiyaçlarını bilmiyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Birisi anne bağırıyor, çocuk susuyor. Anne bağırıyor, çocuk susuyor. Baba bağırıyor, çocuk susuyor. Ergenlik dönemine geldiği zaman bir patlama yaşıyor. Evden kaçmalar, intihar riskleri, kız erkek, yanlış kız erkek arkadaşlıkları, sigaralar, alkoller, uyuşturucu, kız erkek ilişkisi derken göz gözü görmüyor. Gene çocuk suçlu. Kimse ben bu çocuğu bu zamana kadar biriktirdim, çocuk şu anda bir patlama yaşıyor demiyor.
Evet. Burada biraz şunu detaylandıralım mı hocam?
Bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Özellikle küçük yaşlarda, çocukların daha sorumlu olmadığı zamanlarda dine alıştırmak, alışkanlık Yaptırmak her anne babanın görevi ama bunu baskıyla, ama bunu zorla, ama bunu dayatarak yaptıklarında ve yetişkinlerin bile yapmak zorunda olmadığı nafileleri, gece ibadetlerini yapacak kadar çocuk zaten ne dersen yapıyor, fıtratı müsait ve bunu yapmadığı zaman şiddetli ve tepkisel davranıldığında, ceza verildiğinde çocuk hafız oluyor, dinden çıkıyor. Hafız oluyor, namazı terk ediyor. Hafız oluyor, annesinden babasından uzaklaşıyor. Niye? O yapılanlar çocuk fıtratına uygun değil. Çocuk oyun oynayamıyor. Evet. Çocuk arkadaşlarıyla görüşemiyor. Çocuk sokağa çıkamıyor. Çocuk sürekli belli bir şey için baskı altında tutuluyor. Çocuksu haklarını kullanamadığı zaman bu birikiyor.
Çocukluğunu yaşayamıyorlar hocam.
Çocukluğunu yaşayamıyor.
Maalesef böyle bir beklenti de oluyor o tarz kurumlarda. Evet.
Tabii ki ve yani yapılan şeyler çok anlamlı. Çocuk hafız olacak, dini sevdireceğiz ama bunların usulünün yanlış olması, çocuğa çocukluk hakkının verilmemesi, yapamadığı durumlarda şiddetli cezalar verilmesi çocuğu dinden soğutuyor.
Evet.
Şu anda onlarca örnek verebilirim size.
Evet.
Annemden nefret ediyorum, dinden nefret ediyorum, intihara niyetlenmiş gençlerle görüşüyorum şu anda ben.
Evet hocam.
Bu baskıdan dolayı. Dolayısıyla burada bir patlama var. Allah'a göre yapalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekki ayetlerde Rabbimiz şunu yap bile demedi. Önce çocuğu hazırlayacağız. Yüreğine peygamber sevgisi koymadan Allah'ı sevdiremezsiniz. Önce peygamberimizi sevdireceğiz. Çocuk yavaş yavaş alıştırılarak, sevdirilerek, örneklerle, hikayelerle. Çünkü çocuklar somut işlem basamaklarındalar. Hayal edebilecekleri bir kahramana ihtiyaçları var. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çocuk peygamberi sevecek, onu hayal edecek, onu zihninde bir imajine edecek. Ona göre onu sevecek, ondan sonra da soyut işlem basamaklarına geçtiği zaman Allah'ı algılayacak. Nerede bu din eğitimi olur, başka eğitimler olur, başka herhangi bir eğitim. Nerede aşırılık varsa orada tepkisellik ortaya çıkar. Nerede aşırılık varsa orada bir patlama olur.
Evet.
Usul yanlış olduğu zaman, dozu fazla olduğu zaman, cezalar fazla olduğu zaman çocuklar çileden çıkıyor, çığırından çıkıyor ve üstelik anneler babalar gene çocuğu suçlu görüyor. İşin üzülecek tarafı da bu. Ama bilelim ki her patlama bir birikimin sonucundadır.
Maalesef.
Şu ana kadar ne yaptık da çocuk patladı diye bir soralım. O yüzden de tepki veren çocuğu önce anlayalım. Önce hayata bağlayalım. Önce imanını güçlendirelim. Sonra peygamberimizle ilişkisini güçlendirelim. Daha sonra ibadetlere, amellere sıra gelsin.
Evet.
Sırayla yapalım.
Evet.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam.
<laughs> Rica ederim.
Hakikaten bu özellikle son dönemlerde biraz daha yaygın bir durumda olmuş durumda.
Evet.
Yani bizim zamanımızdan beri aslında vardı. Hakikaten böyle çocukları belli noktalarda, bilhassa dini meselelerde çok fazla baskılandığında maalesef o beklenilen sonuçların çok daha farklı ve olumsuz sonuçları doğuruyor bu durum.
İnşallah bu konuda bütün seyircilerimiz, bizi dinleyen veya herkes bilinçli olur. Teşekkür ederiz bu anlamlı mesaj.
Sevdirerek yapacağız.
Evet, sevdirerek.
Mutlaka çocukları namaza kaldırırken öyle sevgiyle, öyle şefkatle, öyle muhabbetle yapalım ki hanımefendinin birisi diyor ki Saliha hocam diyor, babam bizi namaza kaldıracağı zaman yastıklarımızın altına minik minik hediyeler bırakırdı.
Evet. Hı hı.
Sabah biz namaza kalkacağız, acaba yastığımızın altında ne bulacağız derdik. Onu alırdık diyor. Babam namazı kılardı, biz secdede yatardık, kalkardık. Babam bir Kur'an okurdu. İçimiz giderdi diyor. Biz hiç namazda zorlanmadık diyor.
Evet.
Biz hiç tesettürde zorlanmadık. Babam bize zor kullanmadı ki, sevdirdi diyor. Yani Peygamber Efendimiz, Rabbimiz sevdirdikten sonra şunu yap dedi. Rabbani yöntemi uygulayacak olursak ne çocuklarımız zarar görür, ne biz çocuğuna zarar veren bir aile konumuna düşmüş oluruz.
Evet.
Zaten bunu yaptırmak bizim boynumuzun borcu ama usulüne uygun yaptıralım.
Kesinlikle ve yaş dönemi özelliklerinde hiçbir zaman göz ardı etmeden, oradaki ihtiyaçlarını, beklentilerini çocukların hiçbir zaman göz ardı etmeden inşallah bizler de bu bilince sahip olarak evlatlarımızı yetiştiririz diyelim.
Evet. İhtiyaçlarını. Hı. Aynen. Aynen. İnşallah. İnşallah.
Burada hocam merak ettiğim şu husus var.
Sorunuzun cevabı oldu mu? Çok özür dilerim.
Evet, gayet yerinde oldu.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Bu anne babalarını büyütmek zorunda olan çocuklar da var malumunuz olduğu üzere.
Evet.
Mesela bilhassa o aile ortamında çok tepkisel davranışlar varsa, bir çocuk herhangi bir söylediği çok ufak bir durum neticesinde dahi anne veya babasından aşırı tepkilerle karşılaşıyorsa ve hayat boyunca aslında onu idare etmekle yükümlü olmuşsa maalesef gün sonunda o çocuk da bir yerde de pes edebiliyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi o tepkisel davranışlar da ortaya <coughs> çıkabiliyor veya hayatı boyunca anne veya babasına anne babalık yapma durumunda da oluyor.
Tabii ki.
Yani bu biraz daha bence çocuksu bir davranışken çocuk bu yükü alıyor omuzlarına. Gün sonunda da bu çocukların hayatlarında ne tür davranışlar veya nasıl duygu durumlar gözlemleniyor sizce? Veya böyle olan çocuklara sizler neler tavsiye edersiniz? Yetişkin olmuşsa dahi veya ergenlikte de olabilir. Yani anne babalarını idare etmek durumunda mı bu gençlerimiz veya çocuklarımız sizce?
Değerli hanımefendi, o kadar büyük bir yaraya parmak bastınız ki Allah razı olsun. Kaç tane gençle tanıştım.
Evet.
Babası babalık yapmıyor, annesi annelik yapmıyor.
Hı hı.
Ablasına ciddi zararlar gelmiş. Abisi evden dışarı çıkmıyor, çalışmıyor.
Hı hı.
Kendi başına erkek gibi ailenin idaresini, bir genç kız bunu yapan, ailenin idaresini, ailenin korunmasını, zarar verenlere karşı mücadeleyi o kadar çok üstüne almış ki kendisini kız olduğu halde şu anda erkek gibi hissediyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Vaktiyle böyle olmadığı halde şu anda Kendisini erkek gibi hissediyor. Görüşüyoruz şu anda.
Ki çok da normal bir şekilde hissetmesi.
Niye?
Evet.
Ailede baba var, baba yok. Abi var, abi yok. Anne yetersiz. Her biri birbirinin ayağına çelme takıp düşürmekten ibaret. Bu kız da sorumluluk hissediyor. Aklı başında akıllı bir kız, ona laf anlatamıyor, buna laf anlatamıyor. Kendisi devreye giriyor. Erkek gibi onunla kavga et, onun hakkını koru. O para kaybediyor, çalış eve para getir. Bir de bakıyor ki kendisi evin erkeği olmuş. Ne oluyor? Duygu değişimi oluyor. Duygu durumu bozuluyor. Cinsiyetinde farklı algılamalar oluyor. Kendi cinsiyetinin dışında bir algılama oluyor. Çünkü o rolü yüklediler ona. Şimdi büyümemiş büyükler, yetişmemiş yetişkinler, anne baba olmuşlar ama anne baba sorumluluklarının farkında olmayan anne babalarla çocuklar büyümeye kalkıştığında, tabii her ailenin fotoğrafı ayrı, her ailenin kimyası, her ailenin çocukta bıraktığı iz ayrı çünkü anne baba ayrı.
Evet.
Bunlar çok travmatik süreçler ve çocuklarını evden kovanlar. Bir kızla mesajlaşmış oğlu. Kıyameti koparıyor, evden kovuyor. Kızı bir erkekle mesajlaşmış, evden kovuyor. Ya gençlik arkadaşına uymuş, mesajlaşmıştır, karşına al yavrucuğum. Bu yaşlarda bunlar platonik aşklardır. Bu yöntemler doğru değil. Şöyle şöyle yapalım, böyle böyle yapalım. Sana arkadaşlık teklifleri gelebilir ama şöyle davranman daha iyi olur. Bak erkeklerle kızlarla, erkeklerin kızlarının şöyle sınırları olması lazım. Dayının oğlu, amcanın oğlu, teyzenin oğlu, halanın oğlu olabilir, kuzen olabilirsiniz ama senin mahremin olmadan diğerleri namahrem. Çok değer verdiğin, kardeş gibi gördüğün arkadaşların olabilir ama bunlarla senin bir sınırının olması lazım. Sınır yoksa sorun vardır diye çocuğunu al, bilgilendir, evden niye kovuyorsun? Sen sınır öğretmezsen kim öğretecek? Ne oluyor o zaman çocuk? Babasına, annesine, babasına açılamayan çocuk arkadaşına açılıyor. Arkadaşı da kendisinin gibi. Ay diyor falanca çocuk sana bakıyordu, gel ayarlayayım. Ay falanca çocuk çok güzel, bak senin peşinde koşuyor, gel koşturayım. Ne oluyor? Bir de bakıyorsun çocuğu anne babanın ilgisizliği akranlarının kucağına itiyor. Orada da Allah bilir neler oluyor.
Evet.
Yani ailede çocuklarımızın annelik babalık yapmak gibi bir görevleri yok.
Evet.
Anne babanın anne baba olmak gibi bir görevleri var. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir sözü var. Çocuklarınızı kendi dönemlerinize göre değil, onların dönemlerine göre eğitin diye. Benim zamanımda televizyon yoktu. Şimdi ne televizyonu ya? Çocuğun elinde televizyon var.
Evet.
Benim zamanımda internet yoktu. Şimdi internet çocuğun elinde. Yani ben kendi dönemimdeki kız erkek ilişkilerine bakarak asla yapamazsın demek Durumunda kalırsam çocuğum beni dinlemez, bildiğini yapar. Ama bu döneme göre çocuğa helal haram sınırlarını, çocuğumun eğiliminin normal olduğunu ama bizim bir sınırımızın olduğunu çocuğuma ben söylemesem kim söyleyecek?
Evet.
Duygular kötü değil ama sınırlarla o duyguları kontrol altına almaya ben gayret edeceğim, çocuğuma da bunu örnekleyeceğim. Babası annesini aldatmış genç kızlar, annesi babasını aldatmış erkekler ya da gençler psikolojileri o kadar o kadar bozuluyor ki annesinden nefret ediyor ya da babasından nefret ediyor. Kendisini arkadaşlarının çevresine atıyor. Teselliyi oralarda buluyor. Teselliyi internette buluyor. Anne baba yolunu şaşırınca çocuklar hiçten kayboluyor. Kayboluyor. Öyleyse biz anne babalık yapacağız. Bilmiyor olabiliriz, öğreneceğiz ya. Kur'an var. Kur'an bana git sana insan bir peygamber gönderdim. O nasıl babalık yapıyor, nasıl eşlik yapıyor, nasıl insanlık yapıyor ondan öğren diyor. Biz Kur'an'ı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını günübirlik ahlak olarak öğrenmek amacıyla, başta kendimizi düzeltmek amacıyla ben bugün nasıl daha iyi baba olabilirim? Allah Resulü baba olarak ne yapmış? Eşine nasıl davranmış? Sıfır beklentiyle ya, önce bir beklentiyi bırak, sen sana düşeni yap. Allah seni senden soracak. Değerli ve güzel hanımefendi, peygambere göre yaşamadıktan sonra bizim yüreğimizde ferahlamaz, ilişkimizde sağlıklı olmaz, biz sahili selamete de çıkamayız. Bunu iddia ediyorum. Çünkü insana değer veren din, karşısındakine insan muamelesi yapan, hürmetle bak diyen, yanlışına göre hareket etme diyen din. Mesela bazı hanımefendiler var diyor ki, eşim namaz kılmıyor diyor, onun yerinin dibine soktum çıkarttım diyor. Ne hakla dedim. Ne hakla? Kim dedi sana bunu? Bu yetkiyi sana kim verdi? Sen eşini namaz kıldırma memuru musun?
Evet.
Sen ona iyi bir eşlik yapmaktan sorumlusun. Ya böyle bir adamı seçmeyecektin ya da seçtiysen sen namaz kılmıyor diye dinden mi çıktı bu adam? Tabii namaz kılsın, ben de istiyorum, ben de namaz kılıyorum ama senin namaz kılmıyor diye bu kadar eziyet etme hakkın yok. Kim verdi sana bu hakkı? Yani biz kendi kafamıza göre bir şeyleri doğru diye sınırlıyoruz.
Evet.
Bodoslama gidiyoruz, kırıyoruz, döküyoruz, ondan sonra da iyi bir sonuç bekliyoruz. Öyle bir dünya yok.
Yok maalesef.
Bilmeyen el hüner üretmez. Bilmeyen el, bilmeyen dil, bilmeyen kalp daima yanılır ve hem çöker hem çökertir. Bizim peygamberimizi anlamaya, onun hayatını, hayatının merkezine koymaya ihtiyacımız var. Anne baba olmayı da oradan öğreneceğiz.
Evet.
Çocuğa nasıl bakacağımızı da oradan öğreneceğiz. Dengeyi orada bulacağız.
Evet, size bir nefes aldıralım hocam.
Nokta. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.